Evet. Bugün ne yapıyoruz? Kadın budu köfte. Malzemelerimiz beş yüz gram kıyma, iki adet soğan, bir su bardağı pirinç, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sıvı yağ. Şimdi yapımına başlayalım. Bir su bardağı pirincimi yıkadım ben. Tencereme ilave ettim. Üzerine bir buçuk su bardağı su koydum. Ve bir, bir yemek kaşığı olan sıvı yağı içine ekledim. Şimdi bunu pilav gibi pişirip suyunu çekince altını kapatacağız. Pirincimizi pişirdim ben. Pirincin soğum ağzını kapatalım. Soğuması için bekleyelim. Pirincimizin soğuk olması lazım. Şimdi kıymasının hazırlığına geçelim. Ben soğanlarımı ince ince doğradım. Şimdi hazırlığına geçebiliriz. İçi için ince ince doğradığım soğanları ben bir, sı-, bir kaşık sıvı yağla in, iyice kavurdum. Şimdi püf noktaları böyle bir tane kıymamızı yarısını kullanıyoruz. Kavuracağız. Yarısı böyle çiğ kalacak. Şimdi kıymayla soğanı kavuralım. Kıymamı kavurdum ben. İyice kavurun rengini değiştirene kadar çiğ kalmaması için, çünkü kadın budu köftenin için çiğ kalması çok çiğ kalmaması çok önemli. Şimdi ben kimyonla karabiberimi karıştırıp bir tur daha pişireceğim. Pirincimizi haşlamıştık. Gördüğünüz gibi aynı pilav gibi oldu. Kıymamızı kavurduk. Kıymanın fazla yağsını alalım, çok yağlı olmasın. Çiğ kıymamız var. Şimdi bunlar soğudu. Bunların tekrar yapımına başlayalım. Soğuttuğumuz kıymayla pirincimizi şimdi çiğ kıymamızın üzerine ilave edelim. Şimdi haşladığımız, pişirdiğimiz pirincimizi ilave edelim. Şimdi tuzumuzu ilave edelim ve yoğurmaya başlayalım. Biraz yoğurdum. Şimdi içine bir tane yumurta kırıyoruz harcın içine. Şunu bununla beraber tekrar iyice yoğuralım. Kıymamızı, pirincimizi, pirinci iyice ezilene kadar güzel bir şekilde yoğuracağız. Şimdi şekil vermeye geçelim. Görüyorsunuz böyle şekil veriyorum. Önce bir yumurta büyüklüğünde alıyoruz. Yuvarlayalım elimizde. Şöyle. Kıvamı çok güzel olduğu için elimize geliyor çok güzel bir şekilde. Ben kadın budu köftenin harcını bitirdim. Dilerseniz böyle hafif bir parmak iziyle de ya da düz şekiller verebilirsiniz gördüğünüz gibi. Bunları bitirdim ben. Şimdi bunları kırk beş dakika dinlendireceğim. Ben köfte, kadın budu köftelerimi kırk beş dakika beklettim. Şimdi bir su bardağı un, un koydum, ilave ettim. İki tane yumurtayla üzerini kızartmasına başlayabiliriz. Köftelerimizi alıyoruz. Önce böyle una buluyoruz. Sonra yumurtaya Bulayıp kızgın bir yağda kızartmaya başlıyoruz. Evet, iyice ayrıntılarıyla göstermeye çalışıyorum. Onu buladıktan sonra böyle bir güzel çırpalım yine. Yumurtamıza batıralım. Kızartmaya devam edelim. Bir su bardağı sıvı yağ koydum ben. Kadın budu köftelerimi kızartmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi kadın budu köftelerim kızardı çok güzel bir şekilde. Yağım hiç köpürmedi. Kadın budun köftenin özelliklerinden zor olanlarından biri yağı köpürmesi ve yumurtaların dışında kabuk kabuk görünmesi. Ama gördüğünüz gibi hiçbirinde yok. Şekilleri harika. Çünkü bunlar büyük mutfaklarda ustaların yaptığı tariflerden. Kadın budu köftelerimizi kızarttım ben. Çok güzel oldu. Görüyorsunuz içine. Hiç kırmızılık yok. Hepsi pişti. Kadın budu köftenin çiğ kalması çok şeydir. Dengesiz pişerse içleri çiğ kalır. Kırmızı kırmızı. Gördüğünüz gibi hepsi çok güzel pişti. Evet. Kadın budu köftelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi sunumu da çok şık. Gelen misafirinize, evdeki ailenizle, çocuklarınızla, bir pazar yemeğinde, bir önemli akşam yemeğinde her zaman ve basitçe yapabileceğiniz kadın budu köfte. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.